Merhaba arkadaşlar, ben Turkmmo forumundan WTFLM. Şimdi sizlere Filezilla kurulumu ve Filezilla'daki bazı dizinlerin ne işe yaradığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Bir de Filezilla'ya bağlanmayı göstereceğim. Hemen Filezilla'yı kuralım. Konuya indirmesini koyacağım Filezilla'nın. Hemen başlıyorum. Burada I agree diyorsunuz. Burada next, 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 install. Gördüğünüz gibi kurulmaya başladı. Start Filezilla Now işaretli olursa Filezilla finish tuşuna bastığınız anda çalışacaktır. Tiki kaldırırsanız çalışmayacaktır. Ben anlatacağım için çalışmasını istiyorum. Kurulum bölümü bitti. Şimdi Filezilla'ya bağlanalım. Yeni site diyorsunuz. Buraya uzman Metin 2 serverınızın ismini yazacaksınız. Sunucu kısmına arkadaşlar VPS ise bilişimin size verdiği IP'yi, Hamachi ise nokta yüzlü IP gireceksiniz. Benim serverım Hamachi olduğu için nokta yüzlü IP giriyorum. Normalde IP'm 5.192.102.58, nokta yüzlü IP gireceğim için 58 yerine nokta yüzlü IP giriyorum. İletişim kuralından SFTP'yi seçiyorum. Giriş türünü normal yapıyorum. Kullanıcıya root, parolaya da PuTTY veya Virtual PC'de girdiğiniz şifreyi giriyoruz. Ben de girdim. Ve bağlana basıyoruz. Geldi ekran. Server açık gördüğünüz gibi. Hemen bu bölümü size birazcık anlatayım. Root bölümü arkadaşlar ana dizindir aslında. Ve en önemli bölümdür bana göre. Burada oyunu başlatmak için gereken komutlar olan start komutu yazdığımızda aslında bu dosyayı çalıştırırız. Stop yazdığımızda oyun durdurur. Bu dosyayı çalıştırırız. Bu dosyada bizi bir dizine yolluyor. O dizindeki işte işlev, o dizini çalıştırıyor. O dizindeki dosyayı. Bu start ile stop dosyasının işlemi bu. Diğerleri biraz daha farklı bir işlevi var. Ben direkt bizim genellikle kullanacağımız dizin USR Game'dir. Fakat Hamachi'li serverlarda genellikle burası Rain olur. Ben de Rain. Sizde burada Game yazacaktır.
Channel, Share Data, Locale, Hong Kong. Bir de bu Hong Kong kısmı yerine Türkiye yazabilir. Share Data yerine sadece Share olabilir. Hong Kong. Bu bölüm arkadaşlar yeni başlayanlar için kullanılacak en çok bölümlerden bir tanesidir. Buradan işte Ox eventinde çıkacak göre sorular, ondan sonra oyunun Türkçe olması, moblardan düşecek itemler vesaire vesaire. Burada iki dosya var. Map bir de quest. Map dosyasına girelim hemen. Map dosyasında arkadaşlar oyunun içinde bulunan tüm mapler vardır. Bu mapleri tabii ki sadece buraya ekleyerek oyuna eklemiyorsunuz. Farklı yerlere daha ekliyorsunuz. İşte patch dosyasına ekliyorsunuz filan. Ama saptırmadan konuyu hemen quest dosyasına da bakalım. Quest dosyasının içinde object klasörü var. Ve bir sürü dosya var. Quest'ler olur. Quest dosyası olur tam genellikle. Birkaç tane dosya ve farklı uzantılı dosyalar olur. Bu quest'ler ne işe yarar? Quest kodu ilk kez başlıyorsanız bu işe, bu quest'lerin ne işe yaradığını bilmiyorsunuz. Hemen anlatayım sizlere. Bu quest'ler mesela oyunda yanda gördüğünüz görevler. NPC tıkladığınızda çıkan görevler vardır. Vardır ve vesaire vesaire vardır. Diyelim ki oyuna kendi yazdığınız bir quest eklediniz. Buraya attınız. Öyle iş bitmiyor. Quest bölümünde bulunan Hong Kong listi göster ve düzenle diyorsunuz. Hong Kong listin sonuna eklediğiniz quest'in ismi, ben atıyorum kafadan böyle bir quest ekledim diyelim ki. Bunu böyle yazıyorum, kaydediyorum. Olmadığı için kaydetmiyorum, hata vermesin sonra serverda. Ondan sonra arkadaşlar oyuna reboot atıyoruz. Veya GM varsa oyunda reload q komutunu yazarsa oyunda otomatik olarak bu dosya yenilenecektir ve oyuna gelir. Fakat ben reboot atmanızı öneririm çünkü reload q çektiğinizde quest'te bir hata varsa bütün oyuncular aniden oyundan DC yiyecektir. Bu yüzden de belki hit kaybına neden olabilir oyunda. Bu yüzden reboot atmanızı öneririm en azından. Sorun çıkarsa arkadaşlar, eğer quest dosyası eklediğinizde hata çıkarsa eklediğiniz quest'i silin. Hong Kong listen de silin. Oyunu tekrar başlatın.
Reboot atıp tekrar başlatın. Hemen buradaki object dosyasında da neler olduğunu gösterelim. Burada bir sürü dosya vardır arkadaşlar. İtemlerin kodları, mobların kodları, NPC'lerin kodları. Bu dosyaların içine ekstra dosyalar açılır. Use vesaire vesaire. O açılan dosyanın içine eklenen dosyalar vardır. Bu dosyalarda yine NPC'ye tıkladığımızda, bir yüzeye sağ tıkladığımızda, bir mobu kestiğimizde çıkan duyurular vardır. Arkadaşlar, Filezilla'nın önemli dizinleri de bunlardır. Yani genellikle bir şeyler ekleyeceğinizde kullanacağınız dizin buradan başlar. Oyunun en önemli bir dosyası vardır arkadaşlar, Game. Bu dosya oyundaki çoğu iş olayın gerçek kodlanmış halidir. Bu bilgiyi de vermek istedim. Eğer 4 CH'li bir server istiyorsanız sadece root pack'inden ekstra bir CH server info p'ye CH kodları eklemeyeceksiniz. Bu channel dosyasını kodlayacaksınız. Channel 1, Channel 2, Channel 3, Channel 4. İsterseniz 10 tane oluşturursunuz. 10 tane CH yaparsınız. İsterseniz 5 tane oluşturursunuz. 5 tane CH yaparsınız. O size kalmış bir şey. Ayrıca arkadaşlar Filezilla'nın dizinlerinde Navigate dosyaları da bulunur. Var db dosyasındaydı. Hemen bağlanayım. Buradan db dosyasına. Burada MySQL'e girerseniz account, common, hot backup, log, Metin 2 run up, MySQL player test. İşte burada bunlar var. Account'a girdiğimizde işte account, işte FRM dosyaları yani tablolar filan var. Filezilla ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.